Ne? Arkadaşlar merhaba. Selamünaleyküm herkese. İyi günler, iyi günler, bir günler diliyoruz. Sizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz herkese. Gündemimizde TikTok Genel Başkanı olarak hepimiz bu ülkenin Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin Cumhuriyet'in bir vatandaşıyız. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu aziz milletimizi, sen vatanımızı, ya milletimizi, 85 milyon vatandaşımızı eziyet ettirme Allah'ım. Siz ya vatansız, ya havasız, ya susuz, ya denizsiz bırakma bizi. Biz deprem bölgesindeki vatandaşlara sesleniyoruz depremzedeler olarak. Şimdi ilk depremden beri, 6 Şubat'tan beri eziyet çekiyorlar bu depremzedeler. Yetmiyor felaket oraya. Hale de bir şeyler dönüyor oradan, bir şeyler. Elektrik faturası acayip fırladı. Deprem bölgesinde değil. Başka eli karıştırmayın. Biz deprem bölgesindeki elektrik faturası, doğalgaz, su, telefon, ev ünitesi, her şey. Adam depremzedeler yapamıyor artık, tutturamıyor. Adam ilk depremden beri eve giremiyor. Adam evini kullanamıyor. Hasarlı. Girmedi eve. Adam zaten çadırda kalıyor. Çadırda kalan bir vatandaş. Kullanmadığı bir elektriği bu kadar ne kadar fatura gelebilir? Niye gelebilir? Hani dediler depremzedelerin faturalarını sileceğiz. Erteledik. Ertelenen faturalar, kullanmayan faturalar nasıl oluyor bu? Nasıl? Araştırın. Bakın araştırıyorum. Adam 4 aydan beri, bak 4 ay oldu. 4 aydan beri eve giriyor. Girmiyor. Orada belli olur. Kaç kilowatt saat kullandım. Kaç? Ne yaptı bu adam bu kadar elektrik gelebiliyor, su gelebiliyor. Ama borcu olan silinecek. Bak eski depremden önce de olsun, depremden sonra da olsun. Ya bak zaten herkes biliyor bunu. Deprem oldu. Bütün dünya medyası. Herkes biliyor deprem oldu. Biliyorsanız, vicdanınız varsa sileceksiniz vatandaşın borcunu.
Silemiyorsan o zaman ne işe yarıyorsun? Devlet bankalarına söylüyorum. Devlet bankaları, o bir bankaları. Borcu olan, kredisi olan, şu olan. Sil, işe yara biraz. Ama dikkat edin. İnanmayınız. Bunların oyununa gelmeyiniz. İnanırsanız on binlerce borcunuz çıkar. Bakın. Mesela Hatay'ın nüfusu kaç? Bu kadar. Size bu kadar nüfusun bütünü size borç gelir. Ne bu? Vergisi olan, ne vergi? Bir sürü vergi olan yapın, yapın, silin. Bakın. Hatay kötü hale gidiyor hale. Kötü. Mustafa Kemal Mahallesi'ne bakın. Her yer berbat. Ne bu? Bugün <coughs> deprem oldu. Hatay'da, Kahramanmaraş'ta. Dikkat edin. He diyoruz. Tamam. Dinleyen yok. Dinleyen yok arkadaşlar. Ama 4 ay oldu. 4 aydan devlet bankaları, mobil bankalar, kim ne yapmış? Ne yapmış bu Türkiye? Bu ne yapmış deprem bölgesi? Kalkıp biri elektrik faturalarını yakamazsın. Yakmayla halkı dinlendiremezsin, silemezsin. Bu kalkıp sistemden sileceksin. Oğlum, Kemal Kılıçdaroğlu, Bay Bay Kemal ne yapmaya çalışıyor? Bakın arkadaşlar, Türkiye'de bakın, on binlerce bakan var. Siyasi parti var, Cumhurbaşkanı var. Bir sürü haberciler var. Niye deprem bölgesine gitmiyorsunuz? Ne oldu size? Ne oldu? Normal haberi göstermeyin. Siz seçimi göstermeyin. Kalkın oraya gösterin. Binlerce bakan var. Yapabilir. Hazine Maliye Bakanı, Enerji Tabiiler Bakanı, enerji şeyi. Bilir. Enerji o bir elektrik şirketlerine. Bak oğlum, sen şu depremzedelerdeki elektrik faturaları. Bıktı artık, bıktı, bıktı. Durmadan elektrik faturası ödemekten bıktım. Ha babam öde. Nereye gidiyor bu? Ya bu elektrik faturaları, ödenen faturaları nereye gidiyor, nereye? Ya ben bir bilsem söyleyeceğiz, tamam, haklısın, ödüyoruz. Ama onların durumları var. Nasıl, kime? Şimdi ödediğimiz elektrik devlete mi gidiyor? Borçlar bu millece 85 milyonu yükü neye gidiyor bu borçlar? Nereye? Söyleyen var mı? Ama konuşmuyorlar. Bakın. Zaten iç savaş çıkacağını çıktı deprem bölgesinde. Ama sahipsiz diyen Kendisi sahipsiz. Ama devlet olmasa da olsun, millet olmasa da olsun, kim olmasa da olmasın. Allah'ımız var bu başımız. Ha, saygı duyuyoruz size. Siz bize hakaret edemezsiniz. Bakın, depremzede olarak yaşadığımızı yaşadı, siz yaşatmayın bari. Ha, faydanız yok, bari kendi şeyinizi yaratmayın. Biz yapacağımızı yaptık, yapacağız. Onun için siz kendinizi ne yapmaya çalıştırıyorsunuz? Kendinizi ne üretmeye çalışıyorsunuz? Bakın, Hatay'da bak, profesör deprem uzmanı Halide diyor deprem belli. Ama dinleyen yok. Dinleyen yok. Ama biz sahip çıkıyoruz. Bu yerel yönetim nerede yerel yönetim? Yerel yönetime sesleniyorum. Yerel yönetim bunu yapması lazım. Bakın Hatay 300 bin yıla önce yıla kaç yıla önce? Ne bu? Her yer korkutucu şehir. Akşamları her yer berbat. Ya tamam. Kepçe ne yapmaya çalışıyor? Geliyor vatandaşın binasını, apartmanını, hatırasını yıkıyor, yıkıyor. Yıkıyor. Kepçe nedir biliyor musunuz? Halkın şeyini yıkıyor. Ha. Bu deprem apartmanları, binaları yıkacağını yıktı. Yıkmayacağını yıkmadı. Bıraktı. Şimdi sıra kimde? Kepçe gelip hatırayı yıkıyor. Bir sürü hatıralar gitti. Paç Meydanı, çarşı, sahil, İskenderun, Fener Caddesi'nde güzel bir yer. Ama hatırayı yok ettiniz. Yok edenler utansın. Bu kadar. Ama bizi takip edin. Biz dün Facebook'ta canlı yayını yaptık. Orada da konuştuk. Ama biz tükenmedik. Konuşacağımızı konuşuyoruz. Bakın. 4 aydan beri gündemimiz deprem, gündemimiz. Onların gündemi nedir? Siyaset, olaylar. Yok İstanbul'da bu olur, şu olur, şu olur, bu olur. Başka yerlerde bu olur. Deprem önemlidir. Gidin bakın. Canlı yayın yapın. Ha. Zaten yaptınız. İlk depremde canlı yayın. Boş.
Yaşayan bilir, yaşayan. Kamera arkasında bak, kamera. Canlı yayında izleyip, televizyonda izleyip. Boş. Anlayan bilir, gören bilir. O yaşadığı şehri bilir. İnsanın psikolojisi bozuluyor. Ama deprem şimdi ben burada söylüyorum. Deprem sigortası nerede? Şimdi evlere deprem sigortası yapılıyor ya. O nerede? Niye karşılamıyorsun? Hasarlı olan, yıkıp perişan olan nerede? Nerede? Nerede bu? Ha. Ben bir gün TikTok'ta bir canlı yayın gördüm. TikTok'ta canlı yayın. Bir vatandaşımız Hatay'ın İskenderun ilçesi. Hatay İskenderun ilçesi Mustafa Kemal Mahallesi'nde bir kadın TikTok'ta canlı yayın yapıyor. Girdim, izledim. Bir paramparça oldu, üzüldük. Üzüldüm. Sen üzülüyor musun kendine? Orayı üzülüyor musun?
Sen kendini üzülüyor musun?
Ama bakın, canlı yayını izledim. Kadın ailesini, çocuklarını, herkesi, o sevenlerini Mustafa Kemal Mahallesi'ne kaybetti. Yazık, yazık, vallahi yazık. Batı şey var. Mustafa Kemal Mahallesi'nin orada bir tane göz hastanesi. O da hasarlı. Yeni yapıldı, yıkıldı. Hasarlı. Her yeri gitmiyor. Onun arka tarafı boş arazi, boş. Bir kadın anlatıyor ki yerin kaç dibine ailesi gitti. Onların yerine yıkılan binaların altına çiçekler açtı, çiçekler. Ne bu? Üzüldük, üzüldük. Valla İslam Mustafa Kemal Mahallesi çok. Deprem olmadan önce vatandaşlar orada, vatandaşlar balkonda oturup vatandaşlarla konuşup çay kahvesi içiyor. Ne oldu İskenderun'da? Ne oldu? İskenderun'a bu yakışır mıydı? Bu hale yapılır mıydı? Mustafa Kemal Mahallesi İskenderun yüreği kalbi temiz, yüreği güzel bir İskenderun vardı. Ama giden gitti. Yıkılan binalar yerine boş arazi, yıkılan binalar boş arazi oldu. Şimdi çiçekler açtı. Otlar çıktı. Ha, bebek öldü, çocuk öldü. Ne bu? Görüyoruz videoda bu yıkılan binalar Antakya gitti. Ama deprem öldürmez. Apartman öldürür. İnşaat öldürür. İnşaat öldürür. Ama Depremde ölmeyen vatandaşlarımız, insanın psikolojisi bozuluyor. Ölenleri, yakınları gibi. Ha. Konuşmuyorsunuz ya. Yazıklar olsun. Bu habercilere yazıklar olsun. Habercilere yazıklar olsun. Devletin haberi, TRT neredesin? Devletin haberi nerede bu? Gidin bakın artık yeter. Hatay'a sahip çıkın. Ha. Sahip çıkmazsanız Türkiye vatandaşı değilsiniz. Anlamam.